Ayşe'cim peki böyle yapsak nasıl olur?
Ya Zehracığım ben onu anladım da biz bu üyelerin bilgilerine nasıl gireceğiz? Bak görüyor musun böyle görünüyor.
Evet. Ama Ayşe'cim bence bu bizim yapabileceğimiz bir şey değil. Yani siteyi hazırlayanların yapması gereken bir şey.
Ha. E abime soralım o zaman. Hadi. Zehracığım hadi.
Görmedi mi acaba? Neden bir şey söylemedi ki? Yanına mı gitsem? Okudun mu?
Zehra sordun mu?
Yok Ayşe'cim, fırsat olmadı. Sen söyle istersen.
Tabii memnuniyetle. Abi ya bizim üyelerin bilgilerini saklamak istiyoruz ama biz halledemedik.
Tamam Ayşe'cim. Ben göstereyim.
Gel canım.
Ayşe'cim sen de gelsene.
Evet canım, geç otur.
Sen kay ben yanına otururum.
Önce ayarlara giriyorsunuz.
Şurası mı?
Evet Ayşe'cim. Hanginiz yönetici olacaksınız?
Zehra yönetsin.
Yok Ayşe'cim sen ol, ben yapamam.
Tamam. Ben ikiniz için de şifre oluşturacağım şimdi.
Tamam. Nereden abi? Şuradan mı oluşturuyorsun?
Evet Ayşe'cim.
Şuradan.
Evet oradan. Ne olsun şifre?
Asya'nın doğum tarihi olsun abi. Zehracığım seninki ne olacak? Abimin doğum tarihi mi yoksa evlilik tarihimiz mi?
Ayşe'cim biz birbirimizin doğum tarihini kullanıyoruz.
Ama şimdilik. Çocuğunuz olduğunda ya onun ismini kullanırsınız ya da onun doğum tarihini.
Kaçıydı ayın? Allah'ım hatırlamıyorum.
Tamam. Ben seninkini de oluşturdum. Hesabınıza da şuradan giriyorsunuz.
Nereden? Şurası mı?
Evet Ayşe'cim. Bak şurası. Ayşe'cim ayarlardan istediğinizi yapabilirsiniz.
Tamam, ben halledeyim o zaman. Canım sen otur, otur ben hallederim.
Cevabını vermedin.
Ne sordu ki cevap bekliyor?
Bekliyorum.
Neyi bekliyorsun?
Görmemiş olamaz. Ama görmemiş gibi davranıyor. Efendim Mert. Tamam yetişirim. Benim acil şirkete gitmem gerekiyor.
Tamam, ben de evdeyim Ayşe'yle.
Anladım. Gelmeyeceksin.
Nereye gelmeyeceğim? Bir şey sordu da ben mi duymadım? Bir yere mi gitmemi istedi acaba?
İnatçı keçi.